İstiklal Marşı, Türkiye Cumhuriyeti'nin ulusal marşıdır. Marşın kabulü ise on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından gerçekleştirilmiştir. İstiklal Marşı'nın kabul edilmesi için bir yarışma düzenlenmiş ve yarışmaya yedi yüz yirmi dört şiir katılmıştır. Bu şiirler arasından Mehmet Akif Ersoy'un İstiklal Marşı adlı şiiri seçilmiştir. İstiklal Marşı, Türk Kurtuluş Savaşı sırasında yazılmıştır ve Türk milletinin bağımsızlık ve özgürlük mücadelesini anlatmaktadır. Marş, Türk milletinin milli birlik ve beraberliğinin önemini vurgulayan, inançlı ve coşkulu bir üslupla yazılmıştır. Gerek içerik, gerekse de müzikal olarak o dönemdeki siyasi ve sosyal ortamın özelliklerini yansıtmaktadır. Bugün İstiklal Marşı, Türkiye'de milli bayramlarda, özel günlerde ve resmi törenlerde çalınan bir marştır. on iki Mart İstiklal Marşımızın kabulü kutlu olsun.